Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beyaz. Bugün sizlerle birlikte Sans'ın videolarına bakacağız. İşte Undertale videoları 1, 2, 3. Bakalım arkadaşlar, ilk video nasıl olacak? Wedding Camel Megalo, bu arada Megalomanyak. Bu arkadaşlar Türkçe. Herhalde eskiden İngilizceydi. Ayıp kişi, evet Türkçe. Oo, kritik. Oo. Sabahtan beri şunu görmekten sıkıldım. Ne kuşların şarkısın. O Sans'a bak. Karizmatik. Otur ve izle açan çiçekleri. Hoş bir esinti. Bir şey diyeceğim, bunları Sans söylemiyor muydu? İniyor bu senin hatan koridorda dururken. Aa, blasterları atıyor. Bu hale geleceğimi kim düşünürdü ki? Böyle güzel gününe sor. Ben niye okuyorum ki? Oh, karizmatik. Oo, Frisk hemen geldi. Mavi kalp kemik çıkacak. Kalbi kırıldı. İnanmıyorum zaman. Ana cidden bunu Sans söylüyormuş. Ben daha yeni anladım. Abucur yemek. Eğlenceli gülüşler. Bir saniye, Sans söylüyorsa Sans kızı mı lan? Neyse. Dönemez miyiz? Blasterlar. Sen çocuk. Eğer Blaster. O kırmızı göz çara. Verin sonra bir sana inanmadı. Hayır. Ah, yapma lan şunu. Çara'nın yüzüne çarpar. Uf, bayağı sinir. Kanlı temizle. Evet. Lütfen. Dönme. Sen söylüyor, lütfen dönme. Aha, resetleyecek. Dur lan, cidden resetlersek mi? Ha, çarı geldi lan. Burada oyunu resetlersek ne olur lan? Ha, çara. Aa, full çara oynuyor. Uf. Sans alıyor kemikleri. Her şey bu, oha, her şeyi çözmüş gibi lan. Oynuyor oynuyor. Aa, Frisk'ten her şeyi öğrenmiş. Hadi buna karşı ne yapacaksın? Aa, of, daha çok kötü oldu.
Sans'a üzgün demeye çalıştım. Ama hiçbir şey olmadı. Of, Sans ne yorulmuş lan. Birinci yorgun, ikinci yorgun, üç gün. Frisk. Eğer oradaysan beni yenile. Hayır hayır, sakın olmaz. Sakın. Çara bak, gelip senin anasını. Sakın. Aha, hadi Frisk. Hadi Frisk. Hadi Frisk. Hayır. Ne oldu? Hayır ya, böyle sahneler olmaz ya. Sansa üzgünüm, ruhumu al ve hatalarımı son kez düzelt dedin. Kalbini mi alacak? Hayır, içeri alamaz. Alırsa da sikerim onu. Evet. Uff, tam da oldu. He he he. Bir şey unutmuyor musun dostum? Reset. Ama önce... Uf, acısını hissediyorum. Ama Blaster'lar bu seferlik bir değişikmiş.
Potalandın.
Potalandın seni megalomanyak. Potalandın seni megalomanyak. Evet arkadaşlar, bu böyleydi. Şimdi diğerine geçiyoruz. Arkadaşlar diğeri de böyle.
Şimdi ne yapacak?
Evet.
İşte şimdi Bu
Tam zamanı. koridorda baş başa duruyoruz.
Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi ne yapacaksın?
Günahlarından Beni dinlemek Kardeşimi
arın. dinlemek istemedin. tozlara çevirdin. Şimdi hesap vereceksin.
Artık Yapabiliyorken gel ve bana saldır.
Yargılama vakti.
Sakın benden merhamet dileme.
Güvenin tek işte sendin.
Fakat yaptığım büyük bir hata. Elinden gelen hepsi bu. Küçük bir bıçak ve kalp madalyon. Sana minik bir yaşam tavsiyesi. Ölmüş biri zaten ölmez. Bu yüzden kimseye
O güvenmiyor. Güvenmem. Aferin lan sen. Sen hiç kimseye güvenme ama bana güvendin. Güvenmem. Oh, anasını yaptımın. Blasterları kesiyor.
İşte buradayız. Burada tanıştık. Yüzündeki gülüş çok sıcak gelmişti. Ama sanırsam sen bir yalancısın. Güvenini kazan sonra herkes öldür.
Yapabiliyorken
Gel bana saldır. Sakın benden merhamet dileme. Güvenini geleceğini uzantın.
Ama verdiğim herkesi öldürdü Güvenirsem sonum İçimde
Yoksa yakında biliyorum. Aynı olur. Nefret, kalbimde korku, zihnimde. Birazcık yavaş olsan sen de ne hızlıymışsın. Hadi bir şey yapmayacağım mı? Ya senin işlerinden hiç kimseye güvenmem, güvenmem. Ama sana vermiştim. Sana sen. Oyunda çok sinirleniyordum ama şimdi yani. Ama
sana güvenmiştim.
Devamı nasıl? Bitiyor. Şimdi arkadaşlar hemen diğerine geçelim. Zetro. Arkadaşlar sıradaki de bu.
Bugün güzel bir gün. Kuşlar cıvıldıyor, çiçekler açıyor.
Açıyor Senin ve senin gibi çocuklar cehennemde yanmalı. Arkanı dön suç işlediğin. Aa, bu yapacağız yok. Verdiğin sözden geri dönem. Bu çizgiyi geçme. Yaptığın kötü zamanı dene. Çocuklar bakma duvara. Benim gibi.
Lokma durmak yok körlük.
Oha lan burası nasıl?
Başla pis kardeş katili.
Yapılabiliyor gel bana saldır. Merhametin koyma. Oha söylemesi biraz zor. Neden eğleniyorsun? Oğlum bu kadar garip olamaz. Sen olmayacaksın sen de. Nasıl? Ana. Tamam ilk defa sen söylüyor. Ya Tori'yi öldürdü tabii şerefsiz. Papyrus Sans'ın kardeşini de öldürdü. Sans tabii sinirlenecek. Yaşadı. Bu burada bitti. Ne istiyorsan al kaç ama.
Sırtını karıncalamasın.
Yapabiliyor ki gel hadi bana saldır.
Merhameti bu konunun dışındadır. Piyonların gibi başlayacağımı
Merci. Merci acımadı ki.
Senin yüzünden öldü dostlarım. Umursadıkları için buradayım. Ben merhametim, ben intikamım, ben kararlılığım. Sen yapınca
S E I E S I E S E I. Bir saniye.
Senden daha güçlüyüm
Şeyim ben. Evet arkadaşlar. Bu da böyleydi. Bu kadardı. Hadi bitirelim şunu artık. Neyse. Ana. Sans'ı da öldürdü şerefsiz. Seni de bir başka bir gün izleriz. Evet arkadaşlar, bu kanalın ismi Zetro. Zetro'da da teşekkür ederim buradan. Hadi arkadaşlar, bu video bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye bye.